Eder.
Kabir azabı burada nerede?
Kur'an'da kabir azabı yok.
Kabir azabı hiçbir yerde yok. O da birisi bir yerden sokuşturmuş 1990 hadislerde var.
Ama hadislerde var tabii. Yani
Hadis kaynaklı söyledim.
Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde kabir azabından bahsedilmez. Onu net söyleyebilirim size. Ama hadis literatüründe var mı? Var tabii ki.
Şöyle bir şey var. Yani Kur'an'da çok açık bir şekilde dünya hayatı ve ahiret hayatı diye ikiye ayrılır. Sorgu ahirettedir, mükafat ceza ahirettedir. Buna karşı bir paralel ahiret oluşturmuşlar. Kabirde sorgu var, kabirde ceza var falan. Bununla ilgili de bana göre çok gereksiz şeyler de uydurulmuş. Yani kabirde işte bir kere meleklerden dakika bir gol bir oradan başlıyor. Münker nekir. Bir kere münker nekir zaten çirkin kötü tip anlamlara geliyor. Baştan meleklere bir hakaret. İki tane melek geliyor, sorguluyor.
Tabii.
Sonra o melek sorgulurken Rabbin kim falan gibi sorular soruyor. Bir de bir imam efendi Arapça kopya veriyor. Önden şey yapsın diye işte telkin veriyor.
Talkin veriyor. Talkin.
İşte o telkin, kopyanın adı telkin. Literatürdeki adı. Yani neresinden tutsanız elinizde kalan, Kur'an'a hiç uymayan bir şey. Kur'an'da Peygamberimize diyor ki sen ölüleri işittiremezsin diyor.
Fakat
Bizimkiler ölülere kopya veriyor.
evet.
Kabirde yani adam dünyada kötülük işleyecek, İmam Efendi'nin kopyasıyla.
Hocam şunu söyleyelim.
Ama şunu
Kabir azabını Kur'an-ı Kerim'le asla temellendiremezsin. Onu söyleyeyim.
bir de şunu söyleyelim. Kabir azabının reddedilmesi modern bir şey değildir. İslam'ın ilk dönemlerinde reddedenler olmuştur.
Edenler vardır.
Mesela Mutezile'de yaygındır reddetmek.
Var, evet. Evet.
Ha bunu niye söylüyorum? Hadislerin çoğunun uydurulma sebebi şudur. İslam'ın ilk dönemlerine, daha İslam'ın 2. yüzyılına geldiğinizde mezhepler ortadadır. Bu mezhepler kendi görüşlerini beyan etmişlerdir. Kabir azabı da reddedilmiştir. Hariciler recmi reddetmiştir. Mutezile kabir reddetmiştir. Daha sonra ki şu Kütüb-ü Sitte'nin hepsi 3. yüzyıl kitabıdır.
Doğru.
Bir Kütüb-ü Tisa'dan Maliki Muvattası var 2. yüzyıldan. Geri kalan Kütüb-ü Tisa'da 9 kitapta 3. yüzyıldır.
Ahmet bin Hanbel'in evet, Müsned'i.
O da 3. yüzyıl. 3. yüzyıl. Müsned de 3. yüzyıl ama Kütüb-ü Sitte'nin hepsi 3. yüzyıl kitabı.
Doğru.
Yani zaten bu tartışmalar evvelden yapılmıştı. Kabir azabını birçok kimse reddetmiştir recmi. Ha, bu da zaten hadisler daha sonra yazıya geçtiğinde Kur'an'dan temellendiremeyenler kabir azabını veya recmi ne yaptılar? Bununla ilgili hadis uydurdular. Yani hadislerin niye uydurulduğuna görmek için. Çünkü zaten evvelden bunlara karşı çıkılmıştı, tartışmaydı. Onlara karşı delil ileri sürebilmek için bunu kitabına yazdılar. Yani olay bu kadar basit.
Burada bir de şöyle bir şey hatırlatalım. Filozoflarla tabii fakihler arasındaki en büyük tartışmalardan birisi de şu da var tabii. Yani haşir cismani midir yoksa ruhani midir? Yani biyolojik anlamda insanlar diri diri var olup da mı haşr olacaklar yoksa bu ruhani bir düzeyde mi seyredecek?
Var olacak mı?
İslam filozoflarının gayri çoğunluğu Haşrin İbn-i Rüşd dahil şey oldu. Yani ruhani olduğunu filan söylerler. Bundan dolayı da Gazali'nin filozofları tekfir etmesinin en temel noktalarından birisi de odur. Yani 3-4 şekilde tekfir eder. Der ki Gazali, birincisi filozoflar Allah külü yani tümelleri bilir, cüzü, tikelleri bilmez.
Hocam zor konulara sokuyorsun.
Evet.
Daha dur hayret sen tümel nedir anlatsak şimdi program biter, az kaldı.
<laughs> Gir. Ondan sonra diyor ki biri, evet <laughs> program biter. Peki diyor Allah işte efendim yoktan var etmemiştir. İlk önce ilk madde konusu heyula vardı. Ondan yarattı yani Tanrı. Oradan da tekfir eder. Bir de bu kabir konusu. Gazali der ki ruhani,
Kabir değil, ruhani.
Ruhani.
Kabir değil.
Ha.
Gazali der ki Ehl-i Sünnet de bu görüştedir. Haşir hem cismanidir hem ruhanidir. Yani insan olarak tekrar kemiklerimiz ete kemiğe bürünecek. Aynen o şekilde.
Şimdi hocam burada tabii bir şey, bence Gazali bu tabii geri kalanda birazcık abarttı mı görüşlerini tartışılabilir ama Gazali biraz haksızlık etti mi tartışılabilir ama bu kısımda Gazali bence haklı.
O şekilde.
Çünkü Kur'an'da baktığımızda bir kere bir Kur'an
Yok, ben Gazali haksızdır demiyorum zaten. Yani orada tanım koyuyorum
Tanımı koydu ortaya. Tabii.
şeyde baktığımızda Kur'an'da ve
yani. Bana göre de cismani olmalı.
Ha.
Kur'an'daki ifadelere baktığımızda yeni bir bedenle insanın yaratılacağı anlamına gelen ifadeler var.
Ha var, şey de var mesela. O şey de var.
Ve Kur'an'da şuna dikkat edin. Kur'an'da bedenden bağımsız ruh diye bir kavram yok. Mesela şöyle tek başına gidip bir yerlerde bir şeyler gözleyen ruhlar, bedenden ayrı bir yerde bekleyen ruhlar.
Yok şöyle. Hocam zaten ama şimdi
Kur'an'da hep bedenle beraberdir bütün algılar.
orada zaten şey de var. O zaten müşriklerden Yasin suresinde örnek getiriyor zaten. Diyor ki nasıldı? Estağfirullah. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Yani o diyor kafir diyor bize bir misal getirdi. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Ya bu çürümüş kemikleri, un ufak olmuş kemikleri kim diriltecek? Sonra Kur'an <laughs> devam ediyor. Kul de ki diyor yuhyihellezî enşa'aha evvele merratin ve huve bikulli halkin alim. Onu diyor ilk defa <laughs> diyor yaratan tekrar onu inşa edecek.
Tekrar inşa eder. Tabii.
Dolayısıyla şimdi bu ayetten gittiğin zaman Kur'an zaten dirilişin, başka ayetler de var da tabii
Başka ayetlerde. Ama Kur'an'da şey de geçiyor yani yeni bir yaratılışla yaratılacağız geçmesi bir bedenimsi bir yapı varsa da buradaki bedenle birebir aynı olmadığını da gösteriyor.
en çarpıcı nokta orasıdır yani. Ya abi şimdi şöyle hocam şimdi yeni bir şekilde inşa edecek de burada resmen biyolojik bir inşadan söz ediyor ama yani bu dünyadaki olmayabilir ama dediğin gibi Kur'an-ı Kerim'de de ruh ve beden ayrımına gitmek öyle çok zor bir şey.
Çünkü yeni bir şekilde inşa edileceği geçiyor. Tamam. Yani hocam bedenden ayrı ruhun herhangi bir şekilde düşündüğü, lezzet aldığı, yaşamının devam ettiği şeklinde Kur'an'da hiçbir ifade yok.
Evet. O zaten ilk dönem bizim kelamcıların Kusta bin Luka'nın şeyi vardır. En nefs beyne ruh El fark beynen nefs ve ruh.
Hocam zaten Kur'an'ın asıl kullandığı kelime daha çok nefstir.
Nefis ve nefstir.
Arda demiş ki kabir azabı nasıl
Nefstir yani
Çoğunlukla.
yok hocam?
o ilk dönemde hocam bu kitap şey çok tartışılmıştır.
Sana söylüyor Caner. Efendimiz dediyse vardır. Allah ne diyor?
Ne?
Buna inanmıyorsan Resul'e uyun.
Ne diyor?
Ya kardeş, peygamber dediyse vardır da peygamberin söylemediği bir sürü şey uyduruldu. Yani Mutezile'den birçok kimse kabir azabını reddedirken
Ya şimdi ya bizim problem bazıları şöyle yanlış anlıyor. Ya ben hadisleri hayatımın hiçbir döneminde hiçbir döneminde reddetmedim. Ya elbette ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 sene 22 sene bilmem küsur zarfında konuştu. Hadisleri söyledi. Tamam da problem şu. Temel soru şu. Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'e aykırı konuşur mu?
konuşmaz tabii.
Konuşmaz. Şimdi diyorsun ki ve ma yendiku anil heva in huve illa vahyun yuha diyorsun. Sonra da öyle bir şey söylüyorsun ki Peygamberle Kur'an arasında çelişki koyuyorsun. Kur'an'da kabir azabı yok ama hadis diyor ki var diyor. Şimdi kime inanacağız?
Tabii.
Tabii. Bir de öyle bir saçma hadisler uydurmuşlar ki uyduran mesela şunu.
Ya benim şimdi temel sorunum şu. Kim ki Hazreti Peygamber hiçbir şey söylemedi diyorsa o da yanlış söylüyor. Peygambere iftira atıyor. Evet, Peygamber usve-i hasenedir. Peygamber konuşmuştur. Ama bir vahiy alırken konuştuğu, yani nebi olduğu, şimdi peygamberin bir Resul ve Nebi kavramlarını iyi açıklamamız lazım.
Tabii canım.
Hangi durumda ne söylüyor? Yani peygamberin mesela hadisin vurut şekli var. Nerede söyledi, niçin söyledi, kime söyledi, hangi şartlarda söyledi, hangi koşullarda söyledi, anlatabiliyor muyum? Ya bu işe çok uzuyor.
Hocam bir...
Ama şöyle bir şey var. Tabii ki peygamber haşa ve kella bir postacı falan değil. Kur'an'ı natıktır peygamber. Ya Kur'an'ı konuşandır. Peki Hazreti Peygamber Kur'an'ı natıksa peygamberi nasıl sen Kur'an'a aykırı konuşturuyorsun?
Tabii ki.
Tabii.
Hocam şu var. Şimdi mesela bir tane hadis uydurmuş adam. Şöyle Hazreti Ayşe geliyor bir gün. Yahudi bir kadın diyor ki işte haberin var mı? Tabii ben bu manayla aktarıyorum. Kelime kelime değil. Hadisin detayını okusunlar merak edenler. İşte haberin var mı? İşte kabir azabı var diyor. Hazreti Ayşe aa öyle mi diyor, haberi yok. Sonra gidiyor peygambere de soruyor. Aa kabir azabı varmış diyor. Peygamber de ondan sonra işte kabir azabını hepsini. Ya şimdi bir kere bak uydurdukları hadis bu. Kabir azabını temellendirmek için. Hazreti Ayşe anlatılan peygamberimizin vefatından sonra da ilmiyle herkes ışık tutmuş. Bu ümmetin en bilgililerinden biri. Birçok farklı siyer kaynağında anlatılan Hazreti Ayşe bu. Şimdi kabir azabı gibi temel bir şey olacak. Peygamberimizden diğerlerinden Hazreti Ayşe bunu öğrenmedi. Ne hikmetse bir Yahudi kadın gelip ondan öğreniyor.
Öyle.
Ya böyle bir şey bir kere yani mantıken başta adam temellendirmek için bir şey uydurmuş ama uydurmaya çalıştığının bir göstergesi.
Yani şimdi hocam yani Allah Hazreti Peygamber'in Zeynep binti Cahş'la ilgili durumuna ayet indiriyor. Ama ne yazık ki yani kabir azabı gibi çok önemli bir konuda ayet indirmiyor.
Önemli bir kavramı. Evet, şimdi programın sonuna doğru.
Nasıl bir şey hocam bu?